Merhabalar sevgili YouTube. Bugün sizlerle yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Bugün bu ne, bu köyde neymiş serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün köylerinizi inceleyeceğiz. Ama köylerinizi incelemeden önce klanımıza gelmek isterseniz şöyle klanımızı göstereyim. Korkusuz Oyuncu isminde etikette bu şekilde. Gelmek isterseniz YouTube'daki arkadaşlarımızın bulunduğu bir klan. Onun dışında abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hemen ilk köyü inceleyerek videomuza başlayabiliriz. Hadi bakalım. Evet, ilk köyümüz Resat isminde bir arkadaşımız. Merhabalar kanka, eline sağlık benimki demiş. Yan köyde yerindeyim, bilmiyorum toparlayacağım demiş. Bu dediğini son cümleni tam anlamadım ama büyük ihtimal yan köyde gerideyim toparlayacağım demişsin. Ee, bu arada bağışlanan birlik ve alınan birlik miktarını dikkatimi çekti. Çok fazla güzel bir şekilde gayet iyi. Klanında on bir seviye, o da gayet iyi. Hemen ziyaret et diyeceğim Resat'ı. Ee, biraz duvarları düşük kalmış gibi belediye binası on ikiye göre belediye binasından maxlamış. Burada bir hava savunması yükseltiyor. Burada da hava savunması. Barbar Kral, X'yi, Cehennem Kulesi. beş tane işçisiyle çalışıyor. Gayet güzel. Hem de iyi şeyleri yükseltiyorsun. Güzel, hoş. Sadece ee, gerçi belediye düşünüyorum duvarları düşük mü? Yeni geçmiş büyük ihtimal. Çünkü Okçu Kulesi elli bir, Barbar Kralı ellinci seviye. Bu da elli bir oluyor. Koruyucusu yirmi. Büyük ihtimal belediye binası on iki Max'tan e, on üçe geçmişsin. Güzel bir şekilde. Daha pardon, on birden on ikiye geçmişsin. Sürekli karıştırıyorum şu on iki ile on üçü ya. Daha yeni geçmişsin gibi gözüküyor. Sadece e, önce şu kırmızı duvarlar çok gözüme çarptı çünkü. Şu kırmızı duvarları önce fulle bence. Ondan sonra e, şu mavi duvarlara geçmeye çalış. on üçüncü seviye duvarları. Onun dışında zaten maxlayarak geçmişsin. İyi geçmişsin. Mutlaka belediye binası on üçe her şeyini maxlayarak geçmeni öneririm. E, kupan da bir tık yüksek bence. Hatta bir tık değil, iki tık. Biraz kupa düşebilirsin dilersen daha kolay ganimet kasabilmek için. Yan köyde geriyim demiştin. Evet, yan köyde biraz gerisin gibi duruyor. Yani yan köyde gelişmek için sürekli saldırı yapman gerekiyor. Yani başka bir olay yok biliyorsun. Aktif olman önemli yan köyde. Gayet güzel bir köyüm var. Sonraki arkadaşımızla hızlıca devam edebiliriz. Hadi bakalım. Evet, sıradaki arkadaşımız bayağı uzun bir yorum atmış. üç klanım var, on dokuz hesap var. Biraz sıralar düşük olabilir çünkü o, o kadar klan ve hesapla uğraşıyorum. Klanı incelersen sevinirim demiş. O ne ya, on dokuz hesap nedir? yüz elli iki seviye lider. Bu bağışla şey yalnız muazzam bir rakam. Klanını da görüntüleyeyim. Bu hesapların hepsi senin mi ya? Aman ya Rabbim. Oha, klana bak. Maşallah maşallah. İyi klanın varmış bu arada. Tebrik ediyorum. Ee, ziyaret edeceğim. Bu kadar zamanı nasıl buluyorsun? Hayret ettim biraz. Tebrik ediyorum gerçekten azminden dolayı. <laughs> Herhalde her videoda bir tane hesabını atsan bütün klanını <laughs> inceleriz. Belediye binası on iki, duvarların e, çeyreği diyebiliriz. Maxlanmış. Cehennem Kulesi yükseliyor. Büyücü Kulesi yükseliyor.
Ve hesaba değer veriliyor galiba on dokuz hesap arasında. İki tane şeyin yükseliyor. Başka yükselen bir şeyin var mı? Üçüncü büyücü kulesini gördüm. Ağır savunmaları yükseltmen hoşuma gitti bu arada. Okçu kraliçe yükseliyor. Son beşinci olarak neyin yükseliyor onu da görebilirsem. Galiba göremeyeceğim çünkü göremiyorum. Şu işçi uykuda mı? Yo, değil. Allah Allah. Bazen yükseltmeleri görmekte çok zorlanıyorum ya ne yükseliyor diye. Okçu kraliçen kaç seviye? Bir bakalım, ellinci seviye elli bir oluyor. elli seviye elli bir olmuş. Koruyucumuz yirmi bir olmuş. Yani kahramanlarını yükseltmek çok değerli ve önemli. Zaten sen benden daha iyi biliyorsundur. O kadar hesabım var. Bu hesapta da bence kahramanlarını ve duvarlarını yükseltebilirsin ama on dokuz hesap varken biraz ganimet kasmak zor oluyordur herhalde. O yüzden biraz anlayışlı yaklaşalım sana. Şu etraftaki çalı çırpılar çok güzelmiş bu arada. Şu Clash yeni yıl ağacı falan filan. Yan köyde de zaten sürekli saldırılarını yaparsan gelişirsin. Burada da fena değilsin. Yani bu hesap adam edilir ama biraz emek vermek gerekiyor. Bilmiyorum. Ah gördüm, iksir deposunu yükseltiyormuş. Daha yeni fark ettim. Güzel hesabım var. Kupan da biraz fazla yüksek. Bence kupa düştü. Şu hesabı biraz ganimet kas <laughs> diyebilirim sana. Onun dışında hesabın gayet güzel. Sonraki arkadaşımıza devam edelim. Hadi bakalım. Evet, sırada Aziz isminde şöyle bir arkadaşımız var. doksan beş seviye. Şey yorumunda göstermiş olayım. Çok fazla yorum atmışsın Aziz. Bu arada elli ke-, elli kere yorum atmana gerek yok. Bir kere atsan yeter. Yani zaten herkese aldığım için. Onun dışında daha önce incelediğim köyleri incelememeye, yeni yani incelemediğim köyleri incelemeye özen gösteriyorum. Bilginiz olsun. Ee, onun dışında doksan beş seviye bir belediye binası on görüyoruz. dokuzuncu seviye bir klanım var. Klanım bu arada iyi. otuz dört otuz dört seviye kahramanlarım var. Kahramanların da seviyesi iyi. Alınan birlik güzel, bağışlanan birlik az ama klanda bağışlayan birlik varsa çok da sıkıntı değil. Ama birlik bağışlamak da bir artı. Çünkü, e, tecrübe puanı kazanıyorsun. <clears throat> Burada iki tane okçu kulesi yükseliyor. Bir tane okçu kulesi biraz geri. E, bir tane X'e yükseliyor. Bu X'e yeni alınmış olabilir. Okçu kulesi yükseliyor. iki, dört, beşinci inşaatçının şurada okçu kulesi yükseliyor. Geldim. Devam edelim. Bu arada güzel şeyler yükseltiyorsun. Okey bence. Kahramanların seviyesi de okey. Fena değiller. Ama kahramanları yükseltmeye devam et. otuz dörtte kalmışlar. otuz beş yap onları, bir İzmir olsun onlar. Ee, onun dışında duvarların belediye binası on bire neredeyse bitirmişsin. O yandan da tebrik ediyorum. Gayet güzel gelişiyorsun bu arada. Barbar Kralım da Golem Barbar Kral. Kafam kadar vallahi. Şu etraftaki çerçöpü toplayabilirsin. Şu mezarlıkları toplayabilirsin. Bak birisi köyüne saldırmış. <laughs> Onun dışında yani köyde dokuz olmuşsun bile. Wow, çok erken olmuşsun. Çok hızlı altıya gidiyorsun belli ki. Tebrik ediyorum. Bizim yapamadığımız şeyi sen yapıyorsun. Kesinlikle altıncı inşaatçıya yardır. Ee, havanı falan bitirmişsin.
Valla tam örnek alınmalık oyuncu profili çizmişsin burada. Tebrik ediyorum seni. Savaş makineni de yükselt, Mega Tesla'nı da yükselt ve top arabanı on beş seviye yapmışsın. Maşallah maşallah diyorum. Gayet güzel bir köyüm var. Dediğim gibi elli kere yorum atmana gerek yok. Yormana gerek yok kendine ama yine de sen bilirsin. Sonraki kişiyle devam edelim. Hadi bakalım. Evet. E, sırada Keleci Buga. YouTube'daki ismi de İlknur Şahin. Seviyorsun kral, diğer köyü geliştiriyorum demiş. Teşekkür ediyorum yorumun için. E, yüz yedi seviye. Bağışlanan birlikle alınan birlik sıfır. Dikkatimi o çekti ama belki klana yeni girmiş olabilirsin. elli üç saldırı kazanmışsın. Ben acaba kaç saldırı kazandım ya? Ona bir bakalım bir ara. Hemen ziyarete de basacağım. Belediye binası on iki bizle aynı seviyede. Belediye binası on iki beş yıldız. Belediye binası maxlamış. Duvarlarda biraz geri kalmışsın. Onun dışında Barbar Kralı yirmi üç seviye. Koruyucu on bir ve Kraliçe otuz sekiz. Barbar Kralı'nla Kraliçenin arasında muazzam bir fark var. Senin kesinlikle bence şey yapman gerekiyor. Öncelikle ilk yapman gereken şey biraz kupa düşmek. İkinci olarak e, ganimet kasman lazım bu hesabı güzel bir şekilde. O kastığın ganimetlerle duvar yükseltip hep bir işçini ya boşta bırakacaksın ya da kısa süreli yükseltme yapacaksın. Bir günlük, iki günlük böyle tuzak yükseltmesi olur, sonda yükseltmesi olur. Kısa ne varsa artık köyünde yükseltme. Ee, sürekli olarak ganimet kasıp duvar yükselteceksin ve kahraman basacaksın. Kahramanların seviyesi düşük kalmış. Duvarların seviyesi düşük kalmış. Köyü belediye binası on iki maxlamadan kesinlikle belediye binası on üçe geçmeyi düşünme bile bence. Sana en büyük tavsiyelerim bunlar olabilir. Elektron üç seviye olmuş. Gayet güzel elektro saldırısı yapıyorsun. O yüzden baktım balonlarını da maxlamışsın zaten. Güzel. Yan köyü de geliştiriyorum demişsin. E, Mega Tesla birinci seviye. Savaş makinesi on yedi iyiymiş. E, havan yedi. Bunu sekiz yaparsın bir ara. Dev top beş. Dev topu ben de bastım ama basmayı bırakabilirsin bence artık. <clears throat> Fırını falan da sekiz görüyorum. Ee, bir şeye bakacağım. Ee, dur bura değil. Top arabasına bakacağım. Top arabası da on ikinci seviye. Burası da geliştirilirse çok bir zamanı yok bence e, altıncı inşaatçı almana. Şu inşaatçı iki sıfır gelmeden yan köylerinizi mümkün olduğunca geliştirmeye çalışın. İnşaatçı iki sıfırdan sonra tam nasıl olacak bilmiyorum çünkü. Şimdi kasılabiliyorken kasın arkadaşlar. Her türlü işinize yarar ileride inşaatçı iki sıfır güncellemesi geldiğinde. E, gayet güzel bir köyüm var. Dediğim gibi belediye binası on üçü şu duvarlarını ve kahramanlarını özellikle maxlamadan ve diğer şeylerini yükseltmeden geçme. Gayet güzel bir köyüm var. Sonraki arkadaşlar devam. Ee, sırada oyundaki ismi Hüsnü adlı bir arkadaşımız var. Ee, YouTube'daki ismi de aynı şekildeymiş. Azerbaycan'dan selamlar demiş. Aleykümselam. Hatta şöyle bir bilgi vereyim size. İzleyicilerimin on tanesinden birisi, yani yüzde onu Azerbaycan'dan izliyormuş. Buradan bütün Azerbaycanlı arkadaşlara selamlar gönderiyorum. Şöyle resmi kandırdım, kaldırdım. altmış bir seviye, belediye binası dokuz. Biraz şey geldi bana açıkçası. yedi yüz tane alınan birlik, alınan birlik miktarın güzelmiş. O nice. Kazanılan saldırı kırk bir. Yani bu, bu arada saldırıma bakacaktım, unuttum yine ya. Biraz seviyen düşük geldi belediye binası dokuza göre ama bakacağım.
Ee, belediye binası dokuza göre duvarları maxlamışsın maşallah. Kaç inşaatçın var senin? iki dört gördüm. beşinci inşaatçın var mı? beşinci inşaatçın var mı? Bakıyorum ama galiba beşinci inşaatçımız yok. Şöyle bir tane hava savunması yükseltiyorsun. Kraliçeni yükseltiyorsun. Güzel. Ee, o kraliçeni bayağı yükseltmişsin. Bu benim yan köyle gidiyor, senin yan köy neredeyse bu arada. Barbar kralını yükseltiyorsun üç. Yarın da büyük ihtimal e, belediye binası dokuz köyümüzden video gelecek. Bilginiz olsun. Dördüncü yükseltme nerede? Dördüncü yükseltme nerede? üç tane yükseltme görebildim. bir, iki, üç. Uyuyan işçimiz var mı? Aa, bir tane suya. dört inşaatçımız var. Kesinlikle beşinci inşaatçıya gitmen lazım. Bak ben belediye binası sekizde galiba beşinci inşaatçı aldım. Evet, belediye binası sekizde aldık. Ee, o yüzden beşinci inşaatçıya gitmen lazım. Ee, taş kasman lazım. Gerekirse şuradan gidiyorsun. Büyülü ögeleri tıklıyorsun. Gereksiz olanları satıyorsun. Onu, bunu şunu falan taş kasıyorsun. iki bin taş kasıp beşinci inşaatçı alman çok önemli. İlk önerim bu. Boşta inşaatçın kalmazsa aktif olursan daha hızlı gelişirsin. Onun dışında kahramanlarını yükseltmen çok güzel bir şey. X L'lerin galiba belediye binası dokuza göre maxlamışsın. Tebrikler. Hava patlatıcıları önemli savunmalar. Onu da mutlaka yükseltmeyi unutma. Hava savunmalarını da yükseltmeyi unutma. Hava savunmaları galiba yedi oluyordu bu seviyelerde. Bilmiyorum, emin değilim. Onun dışında duvarları çok iyi yükseltmişsin. O yönden tebrik ediyorum. E, ganimet kasmaya ve yükseltmeye, aktif olmaya devam etmeni öneririm. Yan köyde biraz geri kalmışsın. Yan köyüne mutlaka e, değer ver. Şuraya da daha güzel bir düzen bulabilirsin ya da yapabilirsin diye düşünüyorum. Hatta bulabilirsin. E, bulmak daha kolay olur yapmaktan senin için. E, güzel bir düzen yapıp burada saldırana devam edebilirsin. Güzel bir şekilde burayı da geliştirmeyi unutma. beşinci ve altıncı inşaatçı senin için ileride çok önemli olacak. Belediye binası on birden sonra özellikle belediye binası on birde geldiğinde çünkü altıncı inşaatçı almış olabiliyorsun. Unutmayın, beşinci inşaatçı ve altıncı inşaatçı bu seviyelerde e, en çok çabalamanız gerektiği şeyler oluyor sizin için. Kupan da gayet iyi diye düşünüyorum bu arada. Gayet güzel bir köyüm var. Buradan da Azerbaycan'a selamlar olsun. Sonraki kişiyle devam edelim. Hadi bakalım. Evet, burada bir klan lideriyle karşılaştık. Köyümü inceler misin? B B on dörde az kaldı. Diğer ay geçeceğim demiş. M M Şükrü Özkurt yorumun için teşekkürler. Oyundaki isim de Çılgın Türk. Bir klan sahibi ve on dört seviye bir klanı var. Tebrik ediyorum öncelikle on dört seviye klanından dolayı. Belediye binası on üç bir, e, hesabı varmış arkadaşımızın. Hemen bakacağım. Duvarlar direkt gözümüze çarpan herhalde ilk şey oluyor. Max seviye duvarlar görmek güzel. Max seviye kaya saçarlar. Max seviye X R'ları. Daha ne olsun diyorum şu köyde. Valla belediye binası on üçü bitirmişsin sen kral. Ee, yani yapmışsın bu işi. Bir tek herhalde sondaların mondaların kalmıştır diye düşünüyorum.
Vallahi her şeyini yükselt. Laboratuvarda da bir şeyler bitmediği sürece yükseltmeye devam et. Kupan çok yüksek ama e, senin için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü köyün gayet tatlı bir köy. Belediye binası on dörde de yani geçmek için çok beklemene gerek yok gerçekten. Laboratuvar ve genel yükseltmelerden herhangi birini bittiğinde direkt yerine geçebilirsin diyecektim. Arka planı çok tatlıymış bu arada. Arka planı herhalde şeyden aldın. Çok güzel bir arka planmış. Valla şurada şeyler falan filan var. Hatta uzay, e, U F O tarzı şeyler var ya tarlalarda, olaylarda, ona benzer bir tasarım yapmışlar herhalde. Çok tatlı duruyor şeyi bu arada adamın arka planı. Arka planı çok güzelmiş. Onun dışında burada yan köy zaten muazzam güçlü duruyor. Lapis kırk yüz dokuz seviye olan bir arkadaşımızın altıncı inşaatçı almama ihtimali olmadığını düşünmüyorum. Ya nasıl bir cümle kurdum ben de bilmiyorum ama işte anladınız siz. Otto Kulübesi altıncı inşaatçısı var zaten. Gayet güzel bir şekilde. Köyün çok tatlıymış, çok hoşmuş bu arada. Gelişmeye devam edebilirsin gayet güzel bir şekilde. yetmiş seviye kahraman, yetmiş seviye kraliçe, on seviye şampiyon, altmış bir seviye biraz barbar kralının koruyucunu yükseltebilirsin. Onun dışında gayet iyi. Sonraki kişiyle devam edelim. Kesinlikle köyünü geliştirmeye devam et. Tek tavsiyem bu. Sonraki kişiyle devam. Evet, etiketini bırakan bir arkadaşımıza daha beraberiz. İsmi Romania'ymış. Oyundaki ismi, YouTube'daki ismi de Genç Ejder. Sadece etiketini bırakmış. Yorumun için teşekkür ediyorum sana da. Ee, yardımcı lider Raccoon Live T R klanında. O da güzel. Altıncı seviye olması da güzel klanın. yedi yüz altmış dört birlik kalmış. Kazanan savunmalar. Hiç saldırı kazanmamışsın. Ee, biraz şey yapsan güzel olur. Saldırı yapsan aktiflik açısından. Bakalım köy aktif mi deaktif mi ona bakacağım. Merak ettim çünkü sıfır kazanan saldırı biraz ilgimi çekti. Bir işçini boşta gördüm. Onun dışında diğer işçilerin nerede senin? Bir işçi bu kadar şey yapmamışsındır herhalde. Heh, iki işçi. Aa, senin işçilerini görmek niye bu kadar zor? <laughs> İki işçi challenge falan mı yapıyorsun ya? Allah Allah. İki işçinin de uyuyor bu arada gördüm. Yükseltmede bir X'yi gördüm. Güzel bir X'yi daha gördüm. Dört işçi olduk. Beşinci inşaatçı halen göremedim ama <clears throat> biraz aktif olsan güzel olur. İki işçinin boşta olması biraz üzücü. Onun dışında şu köyün dışındaki şeyler çok tatlıymış. Bu piksel arka art piksel arka planını bir arkadaş bedavaya aldım demiş. Herhalde oyun bir ara bunu ücretsiz veriyordu. Benim oyunu oynamadığım bir zamana denk geldi herhalde, bilmiyorum. Ama şu piksel arka planını kullanmazsan sevinirim. <laughs> E, göz sağlığımız için arkadaşlar. Onun dışında e, belediye binası on üstün ama on iki duvarlarını geçmişsin. Biraz belediye binası on üçe erken geçmişsin gibi geldi bana. Kesinlikle belediye binası on dörde on üç gibi erken geçme. Duvarlarını yükselt, kahramanlarını yükselt. Barbar Kral'ın kraliçene göre çok geride kalmış. Ee, koruyucu Bir işçi de buradaymış. Koruyucu kırk altı seviye. Koruyucun güzel. Bir işçi de buradaymış. Oğlum işçileri daha yeni yeni görmeye başladım. <clears throat> Vallahi belediye binası on üçü maxlamadan kesinlikle geçme ve aktif olman gerektiğini düşünüyorum. Birazcık daha şu işçileri kullanman lazım. Onun dışında yan köyde biraz geridesin. Yan köyde mutlaka değerlendir ve şu çer çöpleri de topla bence etraftaki. Çok fazla çer çöp görüyorum yan köyde etrafta. Buraya ağaç maaç getirmişsin. Vay maşallah. Buraya kürekler kullanılmış. Ee, köyün güzel ama biraz geliştirilmesi ve toparlanması lazım. Onun için de gayet güzel bir köyüm var. Sonraki arkadaşlar devam edelim. Hadi bakalım. Evet, yeni bir arkadaşımızla karşınızdayım. Red Kit isminde yardımcı lider Raccoon Live klanı. Vallahi klan senin değilse klan bir seviye olduğu için farklı bir klana gel gitmeni öneririm. Kesinlikle daha yüksek seviyeli bir klan ve daha aktif bir klan senin için daha iyi olur. Ama yardımcı lidersin. Ee, klan bir tanıdığın ya da seninse tamamdır. Klanı geliştirmek istiyorsan ona saygı duyarım. elli altıncı seviye belediye binası dokuz, yine seviyen bir tık belediye binasına göre düşük geldi bana. <clears throat> Herhalde benim yan hesabın seviyesi yüksek diye bana öyle geliyor. O yüzden de olabilir. Ee, şimdi galiba meleklerim var. Biraz e, kraliçe yürüyüşü yapıyorsun gibi duruyor. Onun dışında duvarlar yine büyük oranda yükseltilmiş. Güzel. Em, ejderha saldırısı ve vay garip bir saldırı. Melek artı kraliçe saldırısı yapıyorsun büyük ihtimal. Buradan bebek ejderha açılacak. Golem açılacak galiba. Hava patlatıcılarının dört seviye bir seviye biraz düşük kalmış. Yani senin şu an yapman gereken şey bence buraya X'yi almışsın. Buraya da X'e geliyor. Bu X ile Bokçu Kulesi'nin yeri değişir büyük ihtimal. Ee, düzenin falan da gayet okey bu arada ama hmm, bir de belediye binası dokuza göre biraz dağınık bir düzen sadece. Şu X Y'lerini koyduğun yerler falan bana şeyi anımsatıyor. Cehennem Kulesi e, çemberlerini anımsatıyor. Biraz erken olmuş X Y'leri, bilmiyorum. Ee, biraz fazla dağınık olmuş. Bence belediye binası dokuza göre düzen ama çok da kötü değil. Ee, bu düzeni şeylerde kullanabilirsin. Klan savaşlarında vesaire de normal düzen olarak kullanmanı tavsiye etmem. Yani benim görüşüm bu. Onun dışında hesabını biraz toparlaman lazım bence. Yükseltmelere abanman lazım. İşçi sayın az mı yoksa erken belediye binası basmışsın diye bakacağım. dört işçi gördüm. beşinci işçiye hızlı bir şekilde gitmeni öneriyorum. beşinci inşaatçın yoksa. Çünkü ben göremedim şu an beşinci inşaatçını. Ee, onun dışında yan köyü geliştirmen lazım kesinlikle. Yan köyü biraz fazla geri kalmışsın belediye binası dokuza göre. Şöyle bir şey yap bence. Belediye binanı hiç yükseltme bu saatten sonra. Bırak belediye binası yükseltmeyi. Hesabında her şeyi maxla, laboratuvarını maxla, bütün towerlarını maxla, bütün büyülerini maxla. Ondan sonra yandaki köyde de gelişmeye devam et. Güzel bir şekilde belediye binası dokuzu maxlayarak belediye binası ona geçersen senin köyün için çok tatlı olur diye düşünüyorum. Sonraki arkadaşlar devam edelim.
Evet, bu da son köyümüz. Bu arada arkadaşlar, e, yorumlarınız için ve izlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. E, ilginiz için de teşekkür ediyorum. Son yorumumuz, son inceleyeceğimiz köy. E, Oyun Delisi Mus isminde bir arkadaşımız e, incelersen sevinirim reis demiş. Tabii ki incelerim, rica ederim diyeyim. E, onun dışında Bozkurt adında beşinci seviye bir klanı var. bin üç yüz otuz dokuz tane alınan birlik. Güzel bu arada. Güzel birlik almışsın. otuz iki tane saldırı kazanmış. Şu video sonunda unutmazsam bakacağım, ee, şey yaptığıma. Hmm, ne saldırı sayıma bakacağım. İki tane inşaatçı kulübemiz var. Üçüncüyü gördüm. dört beş dört beş Aa, var mı arttıran? Dördüncüyü gördüm. Ee, iki tane inşaatçım boşta. Biraz aktif olsan daha güzel olur. Bu arada oha. Kraliçesi elli seviye olacak neredeyse. Çok güzel. Barbar Kralı da elli olacak. Hmm, koruyucusu da yirmi olacak. Kahramanların neredeyse max. Biraz ganimet kasıp duvarlarını yükseltebilirsin. Çünkü kahramanların neredeyse max. Onun dışında işçilerini e, kesinlikle çalıştır. <clears throat> Önemli diye düşünüyorum. İşçilerini çalıştırma. Biraz duvarlarda geri kalmışsın gibi duruyor. Onun dışında belediye binası on bir max'ın neredeyse. Zaten uzun süredir belediye binası on bir olduğun belli, kahramanların neredeyse max olacak. Şu duvarlarını yükselt. E, ganimet kasmaya üşenme diyorum. Onun dışında işçilerini çalıştır mutlaka. Tuzaklarını dahi max'a. Benden sana en büyük tavsiye bu. Belediye binası on bir seviyesinde normalde altıncı inşaatçı alabiliyoruz ama ben belediye binası on ikiyim, bende bile yok. O yüzden buraya yeterince değer vermediğimiz için biraz bundan kaynaklanıyor. Buraya yeterince değeri ver bence. Sürekli saldırılarını yap ve altıncı inşaatçı için burada da çabala. Oyun delisi Mus. Başka bir önerim yani kupan da okey bir kupa bence. Birazcık düşebilirsin. Kristal Ligi senin için daha iyi olur. Onun için de gayet güzel bir hesabım var diyelim. Ondan sonra kendi köyümüze dönelim. Bugünlük inceleyeceğimiz köyler bu kadardı. Ee, izlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yorumlar kısmına e, incelemediğim, incelemediğim köyleriniz varsa o köylerinizi atabilirsiniz. Ya da yeni izleyen arkadaşlarımız varsa köylerinizi incelememi isterseniz yorumlar kısmına köy I D'nizi bırakabilirsiniz. Her türlü e, incelemediysem incelemeye çalışırım. Onun dışında abone değilseniz çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve bay bay.